Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Yarın Brawl Stars'a ZOMBİBİ gelecek. Zombibi'yi yarın alacağız. O yüzden kanalda aktif kalın. Bence bu videoyu kaçırmayın çünkü Laz'dan önce almaya çalışacağım. Yani ZOMBİBİ bence benim en beğendiğim kostümlerden biri. Zaten 96 taşım var. 80 taşa gelecek diyorlar. Bakalım ne kadara gelirse artık bilmiyorum. Ama 80 taş diye söylüyor herkes. O yüzden almayı deneyeceğim yani. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir duyuru oldu. Akşam akşam da sizi rahatsız ettim. Özür dilerim. Arkadaşlar, dediğim gibi yarın alacağım ZOMBİBİ'yi. Kanalda aktif kalın. Yarın sizle birlikte maç atacağız. Yani yarın canlı yayın açmaya çalışacağım. Bir deneyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Yine özür dilerim sizden.